Arkadaşlar tekrardan hoş geldiniz. Bu videoda hep beraber bir örnek çözüyor olacağız. Bu örnekte elimizde bir A matrisi var ve bize bu A matrisinin determinant değeri verilmiş. Daha sonrasında da soru bizden istiyor ki elementer sütun işlemleri kullanarak aşağıdaki matrislerin determinantlarını bizden bulmamızı istiyor. Pekala, gördüğünüz üzere üç tane matrisim var. B, C, D matrisi olmak üzere. Ee, şimdi gelelim B matrisi ile e, bu matrisin determinantını hesaplamaya başlayalım. Pekala, aslında başlamadan önce şu şekilde diyebiliriz. Bu A matrisinin e, sütun gösterimi ile tekrardan yazalım. Daha sonrasında sütun işlemleri yaparken işimiz biraz daha kolay olsun yazmak adına. Mesela ben temsilen buradaki sütuna A bir diyeceğim. Temsilen buraya A iki, bu sütuna A üç ve bu sütuna da A dört şeklinde diyeceğim. Yani ben A matrisini şu şekilde tekrardan yazıyorum bakın. A bir, A iki, A üç ve A dört olmak üzere A matrisini bu şekilde tekrardan yazmış oldum. Pekala, şimdi gelelim B matrisini bir inceleyelim. B matrisinin ilk sütununu gördüğümüzde, e, ilk sütununu incelediğimizde biz ne görüyoruz? Bakın dört, ikinin iki katı değil mi? Aynı zamanda eksi iki, eksi birin iki katı, dört, e, sekiz, e, dördün iki katı, on dört de yedinin katı olmak üzere. Yani burada ne yapılmış aslında? A matrisinin ilk sütununun yani A birin iki ile çarpılmış. O halde gelelim ben mesela B'yi şu şekilde yazmaya başlayayım. B matrisini şu şekilde yazacağım. iki A bir şeklinde yazdım. A birin sütununu iki ile çarpılmış. Ve daha sonrasında aynı şekilde ikinci sütunu incelediğimde bakın burada eksi üç x, eksi üç y, eksi üç z, eksi üç u. Yani x, y, z, u komple bu sütundan eksi üç ile çarpılmış şeklinde diyebilirim. Yani ben o yüzden buraya eksi üç a iki şeklinde yazdım. Üçüncü sütunuma gelelim bakalım bu sefer de. U, Z, Y, X vardı. Bakın burada gördüğünüz gibi hepsi tekrardan da burada eksi üç ile çarpılmış olmuş. O halde buraya da aynı şekilde eksi üç A üç şeklinde yazıyorum. Yani A matrisimin üçüncü sütunu burada eksi üç ile çarpılmış şeklinde yazıyorum. Dördüncü sütunuma ise baktığımda gördüm, e, burada görebiliyorum ki herhangi bir değişiklik olmamış, olduğu gibi burada B matrisine yazılmış. O halde burada dördüncü sütunuma olduğu gibi A dört şeklinde yazmış oluyorum. Daha sonrasında bunun determinantını hesaplayalım gelelim. Determinant B diyorum. Yani bakın sütun gösterimi ile şu şekilde yazabilirim. Şöyle B matrisini şuraya yazacağım. iki A bir eksi üç A iki, üçüncü sütunum eksi üç A üç, aynı zamanda da burada dördüncü sütunum olan A dört var. Bakın bunların hepsi aslında hani şöyle virgül de koyabiliriz. Bunların hepsi farklı sütunları temsilen gösteriyor. Daha sonrasında biz ne öğrenmiştik önceki videolarımızda? Eğer ki bir sütun bir sabit bir sayı ile çarpılıyorsa ben buradaki sabit sayıyı dışarıya çarpım olarak alabiliyordum.
Bakın burada ben e, neleri görüyorum? Burada iki var. Burada eksi üç var. Burada da eksi üç var. Burada tabii hani bir var. E, onu herhangi bir şekilde zaten dışarıya alsak da çarpım durumunda e, sonucumu değiştirmeyecek. Pekala, o halde geleyim şu şekilde yazayım ben bunu. ikiyi dışarı aldım. iki çarpı diyorum. Daha sonrasında eksi üçü dışarı aldım. Eksi üç çarpı diyorum. Daha sonrasında bu, buradaki diğer eksi üçü de dışarıya alınca eksi üç şeklinde gelmiş oldum. Yani bakın bu ikiyi, bu eksi üçü ve aynı şekilde bu eksi üçü dışarıya aldım. Şunu biraz daha aşağıya alayım. Şöyle daha rahat yazalım. Pekala. Kalemime geri geçtim. Aynı şekilde daha sonrasında buradaki determinant ifadem kalmış olacak. A bir, A iki, A üç ve A dört şeklinde. Şöyle bakayım aşağıya da kaymadan, çok fazla kaymadan şuradan aslında hesaplamaya çalışalım. Eksi üç ile eksi üç çarptım. E, bana dokuz geldi. Bununla da ikiyi çarpınca e, elime ne gelmiş oldu? E, on sekiz olarak bulmuş oldum. Ve daha sonrasında bakın, hatta şöyle yapalım. E, şurayı incelediğimde ben burada aslında neyi görüyorum? Bakın buradaki aynı ifade değil mi? Yani burası aslında benim için determinant A. A matrisimin determinantına eşit olmuş olacak. E bize bu değer verilmişti. Eksi dört olarak. O yüzden on sekiz çarpı eksi dört olarak yazıyorum ve buradan da elime eksi yetmiş iki olarak bul, e, bulmuş oluyorum. Yani B matrisimin determinantı eksi yetmiş ikiye eşittir şeklinde diyorum. Şimdi gelelim C matrisini bir inceleyelim. Bunun için de farklı bir kalem alayım. Şu, e, mavi kalemimi aldım. Pekala. X artı dört, Y eksi iki, e, ilk sütuna bakıyorum. Bakın x artı dört, y eksi iki, z artı sekiz, u artı on dört. Şimdi burada şöyle bir bağıntı yakalamaya çalışıyorum. Ne yapılmış? Ben x, y, z, u'yu nerede görebiliyorum? Bu A matrisimin ikinci sütununda değil mi? Bakın burada gördüğünüz üzere. Daha sonrasında da ne eklenilmiş? Artı dört, eksi iki, sekiz, on dört. Hmm, buradaki A matrisiyle bir bağıntı yakalamaya çalışıyorum. dördü ikinin iki katı olarak düşünebilirim. Eksi iki, eksi birin iki katı olarak düşünebilirim. dördü de, e, özür dilerim, sekizi de dördün iki katı. Aynı şekilde on dördü de yedinin iki katı olarak şeklinde düşünebilirim. O halde C matrisini bakın gelin, gelin şöyle bir yazalım. X, Y, Z, U burada e, neredeydi? İkinci, ikinci sütunumdaydı değil mi? Bakın şu sütun aslında baktığımda. Yani şöyle geri de alayım, karışmasın orası çok fazla. Buraya e, ne yap? iki değil elbette. A iki şeklinde yazdım. Daha sonrasında burada ne yapılmış? Artı, artı birinci sütunun iki katı eklenmiş. O halde buraya da şöyle iki katı eklenilmişti. O halde iki A bir şeklinde yazıyorum. Yani C matrisimin ilk sütunu A matrisimin sütunları kullanarak bu şekilde yazılabilir şeklinde söylemiş oluyorum.
Daha sonrasında geliyorum ve ikinci sütunumu inceliyorum. Bakın iki, eksi bir, dört ve yedi. Hmm, bakalım. Bakın aynı şekilde burada da iki, eksi bir, dört ve yediyi A matrisimin birinci sütununda görmüş oluyorum. O halde ben geleceğim ve buraya sadece A bir şeklinde yazmış olacağım. Pekala, şimdi de gelelim üçüncü sütunumuzu inceleyelim. U, Z, Y, X e, e, şöyle yapılmış. U eksi X, Z eksi Y, Y eksi Z ve X eksi U. Tamam. A matrisimin üçüncü sütunu şu şekildeydi. Aslında burada da ne yapılmış? E, ikinci sütun adeta çıkarılmış değil mi? Çünkü bakın burada şöyle göstermeye çalışayım. X, Y, Z, U'yu ben aynı şekilde burada da görebiliyorum aslında. Yani eksiyle çarpılmış, toplanılmış da denilebilir. Direkt çıkarılmış şeklinde diyebilirim. O halde dikkatlice şu şekilde yapmaya çalışalım. Ben A matrisinin sütunlarını kullanarak şu şekilde yazabilirim. A üç eksi A iki idi değil mi? Evet. A iki olarak yazmış oldum o halde burayı da. Pekala, bu şekilde üçüncü sütunumuzu da C matrisi üçüncü sütunu da e, ifade etmiş olduk. Şimdi gelelim dördüncü sütuna bir bakalım. Dördüncü sütunu şöyle kalemimi aslında şöyle alayım. Pekala. E, koyu maviyle yapıyorduk. Tamam. Eksi altı, eksi dört, eksi on bir ve yirmi. Şimdi şöyle A matrisimin dördüncü sütuna baktığımda aslında bunu ifade etmek sanki biraz daha zor oluyor. Ancak e, sonuçta herhangi bir hani x, y, z gibi ifadeler yok. Demek ki aslında birinci sütun ve dördüncü sütun arasında bir bağıntı kurmaya çalışacağım. Pekala. O halde şöyle yapmaya çalışalım. Eksi altıyı ben buradan nasıl elde edebilirim? Bakın aslında şu şekilde edebilirim düşününce. sıfır eksi e, desem mesela. E, birinci sütunu, birinci sütundaki buradaki ikiyi üç ile çarpsam üç çarpı iki desem aslında eksi altıyı elde ediyorum. Tamam, şimdi bunu biraz daha deneyelim mesela. bir için, e, bir için yapmaya çalışalım. bir eksi, bakın üç ile çarpıyorum. Ve burada da birinci sütunumda e, oradaki bire karşılık gelen eksi bir var. E, eksi ile eksi çarpınca bir artı üçten dört şeklinde gelmiş oldu. Ve sahiden de bakın burada dördü görmüş oluyorum. O halde ben bağıntıyı yakaladım. A matrisinin şu şey, yani e, bu dördüncü sütunu şu şekilde yazabilirim. Şöyle maviyi tekrardan aldım. <clears throat> A matrisimin dördüncü sütunundan eksi üç çarpı ne diyorum? Birinci sütunu diyorum değil mi? Aynen bu şekilde yazmış oldum o halde sonuç olarak. Pekala, artık ben bu matrisin, e, bu A matrisi sütunlarıyla gösterdiğim matrisin e, yazabilirim. Determinantını hesaplayabilirim yani. Şu şekilde yazıyorum bakın. Şöyle parantezimi de açayım. A iki artı iki A bir, A bir, A üç eksi A iki, şöyle virgül de koyayım karışmasın, virgül A dört eksi üç A bir şeklinde gelmiş oldu.
Pekala, biz öğrenmiştik ki eğer bir sütunun belli bir katını başka bir sütuna ekliyorsak bu bizim determinantımızı herhangi bir şekilde etkilemiyor. Yani ben buradaki bakın artı iki A bir benim determinantımı etkilemeyecek. Buradaki aynı şekilde eksi A iki de determinantımı etkilemeyecek. Buradaki eksi üç A bir de herhangi bir şekilde benim determinantımı etkilemeyecek. O halde şöyle tekrardan bir yazmaya çalışalım. Determinant, bakın A iki diyorum, virgül A bir, A üç ve aynı şekilde A dört. Yani e, bu e, bu şey, bu determinant ifadesine aslında eşit olmuş olacak yukarıdaki o determinant ifadesi. Pekala. Şimdi gelelim buradaki e, buradaki determinant ifadesini yukarıdaki bu A matrisinin determinantı ile bir kıyaslamaya çalışalım. Burada baktığımızda ne görüyoruz? Bakın A iki, A bir, A üç, A dört. A üç ve A dördün yeri aynı ancak buradaki A bir ile A iki bir yer değiştirmiş değil mi? O halde biz e, daha önceki videolarımızda ne söylemiştik? Eğer ki bir matrisin sütunlarının yerlerini değiştiriyorsak bu bize bu bizim determinantımıza nasıl bir etki yapıyordu? Büyüklüğü aynı kalıyordu ancak bir önünde bir yani e, aslında eksiyle çarpıyorduk desek daha iyi olur. Çünkü hani negatifse de eksiyle çarpıyorsak pozitif olacak. Pozitifse de e, eksiyle çarpınca negatif olacak mantıken. Peki o halde ben burada şöyle tekrardan alayım. Bu ifadenin neye eşit olduğunu söylüyorum. Eksi determinant A matrisine eşit olduğunu söylemiş oluyorum. Yani A matrisimizin determinantının eksilisi. Pekala, A matrisimin determinantını ne olarak biliyorum? Eksi dört şeklinde biliyorum. O halde buraya eksi eksi dörtten elime e, dört olarak gelmiş olacak. Pekala. O halde bunu da hesapladık. Şimdi gelelim o halde üçüncü matrisimizi bir inceleyelim. Üçüncü matrisimizde neler olmuş? Üçüncü matrisimizde herhangi bir şekilde e, bir sütunu e, işte başka bir sütuna ekleme falan yok. E, hani belli bir katı alıp top, toplanılmamış. Üçüncü sütunumuzda baktığımızda şunu görüyoruz aslında. Buradaki tüm matris iki ile çarpılmış değil mi? Bakın mesela her bir sütun için bunu da inceleyebiliriz ama hani şöyle iki ile çarptığınızı bir düşünün. Burası işte dört olmuş, eksi iki olmuş, sekiz, on dört. Birinci sütun komple iki ile. Bakın burası da aynı şekilde iki, iki, iki. Tüm değerler A matrisimizin tüm değerleri iki ile çarpılmış. Yani aslında ben şunu şu şekilde yazabilirim. D matrisi neymiş? iki A'ya eşitmiş. O halde ben buradan şöyle bir şey yapabilirim. iki diyorum. A matrisini sütun gösterimiyle yazacağım. Şöyle A bir, A iki, A üç ve A dört şeklinde yazacağım. Daha sonrasında bakın biz e, bir matrisi skaler bir sabit sayıyla çarptığımızda e, özür dilerim nasıl çarpıyorduk? E, tüm sütunları, buradaki tüm elemanları e, bu sayıyla çarpıyorduk değil mi? Yani bu sanki iki buradaki tüm sütunlara dağılmış olacak. Şu şekilde yazabilirim yani. iki A bir, iki A iki, iki A üç ve iki A dört şeklinde yazmış oldum. Pekala, buradan sonra da hani bu birinci e, E, hesaplamamızda kullandığımız şeyin aynısını, aynı mantığı aslında kullanabiliriz. Bakın tüm sütunlar bir sayı ile çarpılmış. O halde ben buradaki tüm sayıları determinantın dışına çarpım olarak alabilirim. Pekala, onu da şu yeşille yapayım. Bakın hepsini alıyorum. iki çarpı iki çarpı iki çarpı iki çarpı şunlardan geldi hepsi. Daha sonrasında da özür dilerim. Ee, ben burada herhangi bir şekilde determinant hesabı yapmadım daha. Şöyle yapacağım. Biraz bir anda fazla hızlı gittik. Biz determinant D'yi hesaplamak istiyoruz değil mi? Yani şu sütun gösterimiyle gösterdiğim D matrisinin determinantını hesaplamak istiyorum. Çok fazla da uzatmak istemiyorum videoyu. Şimdi ben buradaki determinant hesaplarken artık bu adımda buradaki ikileri dışarıya alabileceğimizi söyleyebiliriz. O halde bakın hepsini alıyorum. Şöyle iki çarpı iki çarpı iki çarpı iki determinant A bir, A iki, A üç ve A dört şeklinde gelmiş olacak. Ve daha sonrasında da biz görüyoruz ki buranın çarpımı on altı gelmiş olacak. Ve buradaki tüm determinant ifadesi de benim determinant, e, A matrisimin determinantına eşit olmuş olacak. Çünkü şu sütun gösterimi A matrisime eşit olduğu için. Yani on altı çarpı determinant A şeklinde diyorum. Determinant A'yı bakın tekrardan gösteriyorum. Eksi dört olarak bulmuştuk. O halde burası on altı çarpı eksi dörtten ne geliyor? on altı otuz iki eksi altmış dört şeklinde gelmiş oluyor. Pekala, tüm elementer, e, işlemleri böyle birazcık göstererek bir örnek ile pekiştirmek istedim bu determinant üzerine, üzerine olan etkiyi. Umarım anlaşılmıştır. E, o halde de bu videoluk ve örneklik de bu kadar olsun. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.